Selam arkadaşlar, bir süredir benden istediğiniz Buffy çizgi romanlarına girişi bu video ile yapıyorum. Bilen bilir, Buffyverse'ın çizgi roman evreni çok geniş bir evren. Dizi öncesi olanları anlatanlar, dizi içinde olanları anlatanlar ve tabii ki dizi sonrasında olanları anlatanlar, yani ileriki sezonları anlatanlar olmak üzere üç evreye ayrılan çizgi romanlar mevcut. Ve neredeyse bunlar yüzlerce çizgi roman ediyor. Bu yüzden de bu mevzuyu birkaç videoya bölerek anlatmaya karar verdim. Bu videoda da size Buffy'yi bize veren film evreniyle Buffy'yi çoğu kişinin tanımasını ve bilmesini sağlayan dizi evreni arasındaki boşluk olan zamanı anlatan çizgi romanlardan başlayacağım. Ki bu çizgi romanlarda Türkçe'ye çevrilmiş olan ve C N B C derginin dergi yanında ek olarak ve ek fasiküller halinde verdiği çizgi romanlar. Çünkü hepsini tek bir videoda almaya kalkışırsam hem çok karışacak hem de inanılmaz uzun, muhtemelen dört beş saatlik bir video çıkacak ortaya. O yüzden ben çok da uzatmadan hemen bu videoya giriş yapmak istiyorum ama videoya başlamadan önce hala kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. O zaman başlayalım. Buffy the Vampire Slayer efsanesinin nasıl ortaya çıktığını çoğumuz biliyoruz. Joss Whedon senaryosu ve Frank Cuzzi yönetmenliğinde bir gençlik filmi olarak ortaya çıktı aslında Buffy the Vampire Slayer ve film bize ne anlatıyordu? Los Angeles'ta yaşayan Buffy isimli lise bir öğrencisi genç kızın karşısına Merrick isimli yaşlı bir adam çıkıyordu ve ona avcı olduğunu, kendisinin de onun gözetmeni olduğunu söylüyordu. Böylece Buffy'nin macerası başlıyor ve biz de filmde Buffy'nin avcılık eğitimini, vampirlere karşı verdiği savaşı izliyorduk. Buffy bu savaşta yalnız değildi. Yanında hem gözetmeni Merrick vardı hem de film içerisindeki flörtü diyebileceğimiz Pike isimli bir karakterimiz vardı. Ve filmin sonunda Buffy vampir efendisine karşı savaşını vermişti. Hem de bu savaşı okulun yıl sonu balosunda spor salonunda vermişti. Pike'ın da yardımıyla vampir efendisini yenmişti. Bu arada Merrick'i de kaybetmişti. Gözetmeni Merrick ölmüştü filmde. Ve biz filmin sonunda Buffy'nin okulu talan etme, yıl sonu balosunu birbirine katma pahasına vampir efendisini yendiğini görmüştük ve bu şekilde film bitmişti. Ve daha sonrasında aradan geçen yıllarla birlikte biz diziyi seyretmeye başladık. Ve dizi bize şunu verdi. Los Angeles'ta yaşadığını bildiğimiz Buffy okuldan atılmıştı. Annesiyle babası boşanmıştı ve Sunnydale'e gelmişti. Peki bunlar ne zaman olmuştu? Bunlar nasıl olmuştu? Bunlar neden olmuştu? Bu aradaki boşluk bize dizide verilmemişti. Ama bu aradaki boşluk çizgi romanlarla doldurulmuştu. Ve bugün bu videoda da ben aradaki bu boşluktaki C N B C derginin Türkçe olarak basıp yanında vermiş olduğu bu çizgi romanlardan bahsedeceğim. İlk çizgi romanımız kelime oyunlarını çok seven Joss Whedon'ın Viva Las Vegas'tan esinlenerek yayınladığı Viva Las Buffy. Şöyle gösterirsem bunlar çizgi roman değil, gördüğünüz üzere bunlar C N B C derginin iki bin altı Ocak, Şubat, Mart ve Nisan sayıları. Şöyle ki C N B C derginin ilk çizgi roman denemeleri şu şekilde oldu. Derginin sonuna dört fasiküllük Viva Las Buffy'yi dörde bölerek şu şekilde yayınladılar. Adından da anlayacağımız üzere Viva Las Buffy, dediğim gibi Viva Las Vegas'tan esinlenmişti. Peki ne anlatıyor bize? Viva Las Buffy önemli bir çizgi roman. Çünkü şöyle gösterirsem Buffy'nin okuldan atılışı bu çizgi romanda. Aynı zamanda Buffy'nin aile çatışmaları da bu çizgi romanda başlıyor. Yani annesiyle babasının arasındaki problemler ilk bu çizgi romanda bize gösterilmeye başlanıyor. Ve aynı zamanda biz diziyi izlerken şunu öğrenmiştik. Angel'ın daha en başından beri Buffy daha avcılığını öğrenmeden önce bile onu uzaktan uzağa izlediğini, Buffy'nin Los Angeles zamanlarında bile onu uzaktan uzağa gözlediğini öğrenmiştik. Hatta Buffy the Vampire Slayer içerisinde de bununla ilgili flashbacklerde görmüştük geçmişte. Ve bu çizgi roman bize Angel'ın Buffy'yi uzaktan uzağa izlediğini, gözlediğini, kolladığını da gösteren çizgi romanların ilki ki aynı zamanda zaten bu çizgi roman üç kişinin gözünden anlatılıyor. Çoğunluğu Pike'ın gözünden anlatılan çizgi roman aynı zamanda Angel'ın ve bazı kısımlarıyla da Giles'ın gözünden anlatılıyor. Çünkü aynı zamanda bu çizgi roman Giles'ın Buffy'nin gözetmenliğine talip olduğu ve onun gözetmenliğini alabilmek için verdiği savaşları da gördüğümüz çizgi roman. Çizgi romanın adından anladığımız üzere, yani göndermesi olan Viva Las Vegas'tan anladığımız üzere de çizgi romanın çoğunluğu Las Vegas'ta geçiyor. Buffy ve Pike Las Vegas'a bir vampir çetesinin peşine düşüyor. Arkasında büyük bir oluşum var bunu çözmek için. Angel da onun peşinden onu kollamaya gidiyor. Bir taraftan da Giles'ın verdiği savaşları izliyoruz. Bu çizgi romanın aynı zamanda da şöyle bir önemi var. Bizim Buffy'nin bildiğimiz ilk gerçek aşkı Angel'dı ve Angel Buffy ilişkisinin yolunu açmak için Pike'ı devre dışı bırakmamız gerekiyordu. Pike'ın devre dışı bırakıldığı ve nasıl devre dışı bırakıldığının anlatıldığı çizgi roman da bu. Pike'ı aradan çıkaran çizgi roman da bu olduğu için de bence önemli. Bir sonraki çizgi romanımız bu sefer derginin arkasında değil, derginin yanında fasikül olarak ek olarak verilmeye başlayan ve iki fasikülden oluşan Rakagore'un Gelinleri. Bu da oldukça önemli bir sayı. Çünkü bizim Buffy altıncı sezon on yedinci bölüm olan Normal Again'de öğrendiğimiz bir şey vardı. O bölümü hatırlarsınız. Evil Trio Buffy'nin üzerine bir iblis salıyordu ve bu iblis Buffy'ye bir zehir enjekte ediyordu vücudundan. Buffy bazı delüzyonlar görmeye başlıyordu ve bu delüzyonlarda akıl hastanesinde olduğunu, aslında avcılığının tamamen kendi hayal ürünü olduğunu, şizofrenisi olduğunu, her şeyin kafasının içerisinde yaşandığını görüyordu. Ve Buffy'nin arkadaşlarına şunu söylediğini duymuştuk. Geçmişte bir kere zaten akıl hastanesine yatırıldığını, ya aslında oradan hiç çıkamadıysa, aslında hala oradaysa ve bugüne kadar yaşadıkları kafasının içinde yaşanıyorsa. Bizim bu geçmişte Buffy'nin akıl hastanesine yatırıldığını bildiğimiz ama neden, niye, nasılını bilmediğimiz mevzu bu çizgi romanda anlatılıyor. Buffy'nin spor salonunu yakması, kaçıp Las Vegas'a gitmesi ve son olarak da Dawn'un bulduğu günlüğünde Buffy'nin avcılıkla ilgili yazmış olduğu bazı şeyler ailesini endişelendirmeye başlar. Bu arada Nasıl olur da Dawn olabilir? Dawn o zamanlar yoktu ki diyebilirsiniz. Dawn evet beşinci sezonda anahtar olarak diziye girmiş olsa da keşişlerin Dawn'u Buffy'nin hayatına soktukları andan itibaren zaman çizgisi baştan yazılmıştı biliyorsunuz ve Dawn artık Buffy'nin hayatında en başından beri vardı. Geçmiş anılarını da hatırlarsanız hatta hastaneden ilk çıktıklarında Dawn'u ilk Buffy'nin kucağına verdiği anlara dair anılar bile görmüştük biz dizide. Zaman çizgisi baştan yazılmıştı. Bu sebepten dolayı da bu fasiküllerde Dawn da mevcut. Dediğim gibi Dawn'ın günlüğü bulması ve günlükte yazılanları ailesiyle paylaşmasıyla beraber artık yeter diyorlar ve Buffy'yi bir uzmana gönderiyorlar. Bu şekilde de Buffy bir akıl hastanesine yatırılıyor. Akıl hastanesinde de belalar Buffy'nin peşini bırakmıyor. Bu sayı oldukça önemli bir sayı. Dediğim gibi hem bu akıl hastanesi mevzunu çözmemizden dolayı hem de aslında o ana kadar kafasında avcılıkla ilgili, avcı olma sorumluluğuyla ilgili, bunun onun görevi olduğuyla ilgili şüpheleri olsa da, isteksizlikleri olsa da avcı kimliğini tamamen kabul etmesini sağlayan olayları yaşadığı ve bunu kabul ettiği sayı bu. Aynı zamanda Rakagore'un gelinlerinde Giles'ın Buffy'nin gözetmenliğini hak edebilmek için geçmek zorunda olduğu sınavları da okuyoruz. Bu arada bu çizgi romanı orijinal olarak okumak isterseniz de internet üzerinden indirip orijinal ismi Slayer Interrupted. Ve sıra geldi film evreniyle dizi evreni arasındaki boşluğu dolduracak olan son sayıya, yani Kalbe Kazığa. Şöyle gösteriyorum. Yine iki fasikülden oluşan bir seri. C N B C'nin iki ay arka arkaya vermiş olduğu sayılar. Orijinal ismi de A Stake to the Heart olması lazım. İnternetten de bakıp orijinalini de indirebilirsiniz. Ve artık bize o aradaki boşluğa dair bilmemiz gereken her şeyi gösteren şeylerdi. Buffy'nin annesiyle babasının boşanma kararlarını açıkladıkları sayı bu sayıydı. Aynı zamanda taşındıkları sayı, nasıl Sunnydale'e gitmeye karar verdikleri, Sunnydale'e yerleşme aşamalarının hepsinin anlatıldığı sayı da bu sayıydı. Giles'ın Sunnydale'e yerleştiği sayı yine bu sayıydı. Bu sayının kapağında bazı iblisler var görüyorsunuz. Bu iblisler de aslında Buffy'nin ruh haliyle ilgili. Şöyle ki ailesinin boşanmasını kendi suçu, yaptığı her şey, avcı kimliği, okulu yakması, işte Las Vegas'a gitmesi, akıl hastanesinde kapatılmak zorunda kalması kısa dönemde olsa vesaire gibi şeylerden dolayı ailesini çatlattığını düşünmesiyle birlikte gelen bazı karanlık düşünceleri var Buffy'nin. Suçluluk çekiyor, vicdan azabı içerisinde, terk edilmişlik hissi onu bir türlü bırakmıyor ve omuzlarında da çok büyük bir yük var. Haliyle çok büyük bir acı çekiyor. Onu uzaktan uzağa izleyen ve onu gözleyen, korumaya çalışan Angel onun haline o kadar üzülüyor ki sonunda bir büyü yaparak onun tüm acısını ondan alıp kendine çekmek istiyor. Ama büyü istediği gibi gitmiyor ve Buffy'den çıkan o tüm karanlık düşünceler birer iblis olarak hayat buluyor ve tabii ki kime dadanıyor? Başta Buffy olmak üzere kendisine benzer duygular çeken Dawn'a ve annesine dadanıyor. Tabii yine bunlarla savaşmak ve bunları başından def etmek de Buffy'ye kalıyor. Bu sayıları da tamamladıktan sonra artık diziye geçiyoruz ve Welcome to Hellmouth'a başlayabiliyoruz. yedi sezon diziyi seyrettik ve sonrasında dizi bitti ama Buffy macerası bitmedi. Buffy macerası sekizinci sezonuyla birlikte çizgi romanlarla geri döndü ve on ikinci sezona kadar devam etti. Peki bu arada filmle dizi arasındaki çizgi romanlar ve yedinci sezondan sonraki çizgi romanlar arasında başka çizgi roman çıkmadı mı? Tabii ki çıktı ama bunlar dizinin kurgusunu etkilemeyen, buradaki gibi kafamızdaki soru işaretlerini aydınlatmak için yazılmış olan çizgi romanlar olmaktan farklı olarak yan hikayeler anlatan, olsa da olur olmasa da olur tarzı hikayeler. O çizgi romanlara videolarda çok değinmek istemiyorum. Zaten Türkçe'ye çevrilmediler. Yaklaşık on beş yirmi tane kadar çizgi romanlar var. Mesela örnek verecek olursam üçüncü sezonda geçen ve bronza saldıran, kung fu yapan bazı vampirlerin hikayesini ve Buffy ile bu vampirlerin savaşını anlatan Remaining Sunlight isimli bir çizgi romandan bahsedebiliriz. Ya da dördüncü sezonda geçen ve Buffy'nin hem üniversite hayatı hem de avcılık hayatını bir arada yürütmeye çalışması, avcılık hayatında başına gelen bazı şeylerin anlatıldığı Blood of Carthage. Mesela sonra beşinci sezonda geçen The Body bölümünde, yani Joyce'un öldüğü bölümden sonra Buffy'nin yaşadığı küçük bir macerayı anlatan Ugly Little Monsters ve yine beşinci sezon finalinde The Gift'le beraber Buffy öldükten sonra Buffy'nin ölümünün ardından biz altıncı sezon başında aradan geçen zamandan sonra Buffy'yi diriltmelerini izlemiştik ama o geçen aralıkta Buffy'nin olmadığı dönemde neler olduğunu bize birkaç küçük macera ile anlatan The Death of Buffy gibi bölümleri sayabilirim. Dediğim gibi bunlar yan hikayeler şeklinde yazılmış olan fasiküller ve bunların hikaye üzerinde bir etkisi yok. Kurgusal bağlamda da hikayeyi değiştiren şeyler değil. Sıra geldi devam sezonlarına. Tabii bunlardan da oldukça hızlı bir şekilde bahsedeceğim. Çünkü dediğim gibi ben bunları ayrı ayrı incelemek istiyorum. O yüzden ben sadece çizgi romanlar ne ne değildir onlardan bahsedeceğim ve sezonları ayrı ayrı inceleyeceğiz. O zaman başlayalım. Biz sekizinci sezonun ilk adımını C N B C dergiyle attık aslında. C N B C dergi şöyle beş fasiküllük bir sayı halinde ilk cildini beş ay boyunca verdi. Ve sekizinci sezonu bu şekilde okumaya başladık. Daha sonrasında N T V Yayınları bunları fasikül fasikül derginin yanında vermek yerine cilt cilt basarak satmaya karar verdi. Benim elimdeki şunlar birinci cildi oluşturan ve birinci cildi satın alırsanız sahip olacağınız fasiküller. Yani dört fasikül evden uzakta ve bir fasikül zincir. Ben birinci sayıyı cilt olarak satın almadım. Çünkü temin edilmesi en zor sayılardan bir tanesi ve fiyatı da zaten e, alıp yürümüş durumda şu anda. En son yüz liranın üzerinde diye biliyorum. Ve dediğim gibi zaten elimde de şöyle C N B C'nin verdiği fasiküllerde olduğu için cilt olarak almaya gerek görmedim. Ama almak isterseniz nadir kitap gibi yerlerden birinci cildi bulabilirsiniz. Birinci cildin ismi de Evden Uzakta olarak satılıyor. Ondan sonraki ciltleri de tabii ki satın aldım. Bazılarını kitap yurdundan satın almıştım. Çok komik fiyatlara. Şöyle hemen bakalım. İkinci sayının ismi Gelecek Yok. Üçüncü sayının ismi Mükemmel Bir Gün Batımı.
Dördüncü sayının ismi Zamanın Oyunu. Kapağında Willow var. Bir Dark Willow. Beşinci sayının ismi Avcılar ve Av. Altıncı sayının ismi Geri Çekilme. Yedinci sayının ismi Türbülans. Ve sekizinci sayının ismi de Son Parıltı. sekizinci sezona dair çıkmış olan tüm ana ve yan fasiküllerin hepsi bu sayıların içerisinde mevcut. Bu arada sekizinci sezon çizgi romanları basılmış olan son Türkçe çizgi romanlar. Yani sekizinci sezondan sonrasını okumak isteyenler internet üzerinden İngilizcelerini sipariş etmek ya da C B R dosyası olarak indirip yine bir C B R Reader ile okumak zorundalar. Şahsen ben öyle yapıyorum. sekizinci sezon çizgi romanları ne anlatıyor dersek de şöyle hızlıca bahsedecek olursam, biz yedinci sezonu en son şöyle bırakmıştık. Willow sayesinde dünyadaki tüm avcılar uyandırılmıştı. Spike sayesinde cehennem ağzı kapatılmıştı ve Spike yok olmuştu. Sunnydale tamamen yok olmuştu ve biz diziyi bu şekilde bitirmiştik. sekizinci sezon çizgi romanları da bu noktadan sonra devam ediyor gibi diyebiliriz aslında. Buffy'nin dünyada uyandırılmış olan tüm o avcıları toparlama, bir ordu oluşturma, onları eğitme çabaları, içinde yaşadıkları ortam ve aynı zamanda biliriz ki Buffy'nin konsepti nedir? Mutlaka her sezonun bir ana düşmanı vardır, bir büyük düşmanı vardır, bir bölüm sonu canavarı vardır. Onunla savaşırız sezon boyunca aslında biz yavaş yavaş ve bu sezonda da, yani sekizinci sezon çizgi romanlarında da Twilight isminde bir ana düşmanımız var. Kim olduğundan bahsetmeyeceğim. Bununla birlikte bu sezonda eskilerden düşmanlar da görüyoruz. Amy gibi ya da Willow'un derisini yüzdüğü Warren gibi. Geçmişten gelen düşmanlarımız da yeniden peyda oluyor. Bu sezonda aslında bizi Twilight'la ilgili savaş ve Buffy'nin avcıları oturtma, avcılardan bir ordu kurma ve kendi hayatını düzene sokma hikayesini anlatıyor diyebiliriz. Buffy'nin sekizinci sezon çizgi romanı ile beraber paralel olarak gelen başka bir çizgi roman daha vardı. Bu da beşinci sezonuyla reyting kaybından dolayı hızlı bir şekilde bitirilme kararı alınan ve açık kapı bırakılarak bitirilen Angel'ın devam çizgi romanı olan Angel After the Fall'du. Biliyorsunuz Angel başka bir kanala satılabilir diye açık kapı bırakarak bitirmişti diziyi joss whedon ama Angel'ı herhangi bir kanala satamadıkları için dizi o şekilde kalmıştı. Büyük bir savaşın başlangıcına girmişlerdi ve biz orada bitirmiştik. Wolfram and Hart Los Angeles'a cehennemi getirmişti. Bütün iblisleri yağdırmıştı ve o şekilde bitmişti Angel en son. Bizim de bir sonraki çizgi romanımız Angel After the Fall oldu. Yani bu düşüş anından sonra, bu büyük yıkımdan sonra olanları bize anlatan ve tam kırk dört fasikülden oluşan oldukça geniş bir sezon. Angel After the Fall'da dediğim gibi bu düşüşten sonra olanları anlatıyor ama hem Angel'ın yaşadıklarını, hem diğer karakterlerin yaşadıklarını, hem şehirlere neler olduğunu, hem birleşip neler yaptıklarını, ne gibi savaşlar verildiğini, nerede ne olduğunu, hangi karakterin artık hangi konumda olduğunu, bunları bize tek tek anlatıyor. Aynı zamanda tabii fasiküller ilerledikçe devam eden bir savaş da mevcut ve bu savaşı da okuyoruz. Angel After the Fall sezonunun yan çizgi romanları da var. Mesela Spike After the Fall. dört fasiküllük bu Spike After the Fall çizgi romanı bize bu düşüş anından sonra Spike'ın neler yaptığını anlatıyor. Tabii kısa bir anını anlatıyor. Bunun dışında beş fasiküllük Angel Only Human isimli bir yan macera çizgi romanı çıktı. Bu da After the Fall döneminde geçen yine bir macera ve Illyria ile Gunn'ın yaşadığı bir maceranın hikayesi ve yine dört fasiküllük Illyria Haunted isimli bir çizgi roman çıktı. Bu da Illyria'nın bu After the Fall dönemine denk gelen dönemde hem insanlık hem Fred'in duygularını içinde taşıyor olması hem bu savaş durumu hali, bu kaos ortamında yaşadıklarını anlatan bir çizgi roman sayısıydı. Ayrıca yine bu dönemde sekiz fasiküllük Spike isimli bir Spike'ın Las Vegas macerasının anlatıldığı çizgi roman da çıktı ama bu After the Fall sezonuna ait değil, daha çok Spike bazlı bir yan hikaye, yani kurguyla devamlılığı olmayan bir çizgi romandı. Ve hemen arkasından Buffy'nin yirmi beş fasiküllük dokuzuncu sezonu geldi. Çizgi roman içerisinde neler anlatıldığından bahsetmeyeceğim dediğim gibi, çünkü hemen hızlıca ileriki sezonlardan da bahsetmek istiyorum. dokuzuncu sezon geldiğinde bununla paralel olarak bir Angel çizgi romanı da geldi. Ama bu sefer farklı bir konseptle geldi. Çünkü Buffy'nin sekizinci sezon çizgi romanları okuyanlar Buffy'nin sekizinci sezon finalinde neler olduğunu biliyorlar. Ve sekizinci sezon finalinde Faith'in rehabilitasyonunu devraldığı Angel, Faith de kendi maceralarını yaşamaya başladı. Ve bu da bize bir Angel sezonu olan Angel ve Faith'i getirdi. Buffy'nin dokuzuncu sezon çizgi romanlarıyla birlikte Angel'ın da Angel and Faith isimli çizgi romanları çıkmaya başladı. Buffy'nin dokuzuncu sezonu ve Angel and Faith'in birinci sezonu paralel gidiyor da diyebiliriz. Bununla birlikte Buffy dokuzuncu sezon içerisindeki olan olaylara paralel olarak ilerleyen iki tane de yan hikaye çıktı. Bir tanesi beş fasiküllük bir Spike yan hikayesi olan Spike a Dark Place. Bir diğeri de yine beş fasiküllük bir Willow hikayesi olan Willow Wonderland. Bunlar da ana hikayenin kurgusunun ve devamlılığı olan yan hikayeler. Mesela M T V yayınları sekizinci sezon çizgi romanlarını yayınlarken çizgi romanların aralarına e, onunla paralel giden yan hikayeleri de çevirip eklemişti. Örnek gösterecek olursam mesela bir tanesini aldım. beşinci sayı Avcılar ve Av. E, bu ana sayının ismi. Burada da bir canlı bebek yazıyor. Bu da çıkan bir yan hikaye ama hikayenin kurgusuyla paralellik içeren ve kurguda devamlılık sağlayan bir yan hikaye olduğu için bunlar da içine alınıyor. Dediğim gibi Spike a Dark Place ve Willow Wonderland da aynı bu şekilde. Ve bundan sonra Buffy'nin onuncu sezonu geldi. Tam otuz fasikülden oluşan bir sezondu ve bununla paralel olarak da Angel and Faith'in ikinci sezonu yayınlandı. Aynı zamanda Angel and Faith'in yayınlanmış olan son sezonuydu. İki sezon olarak yayınlandı bu çizgi roman ve hemen arkasından on iki sayılık bir Buffy the Vampire Slayer on birinci sezon çizgi romanı geldi. Bununla paralel olarak da üç ciltlik on iki sayılık bir Angel sezonu geldi. Ama bu Angel and Faith'ten bağımsız olarak onun devamı olarak gelen ama Angel'ın tek olduğu bir Angel sezonuydu. Bu da Angel'ın kapanış sezonuydu. Angel'la ilgili yazılmış olan son çizgi roman ve Angel'ın son macerası da bu sezondu. Ayrıca yine bu sezonda dört sayıdan oluşan bir Giles çizgi romanı da yayınlandı. Ve son kapanış ise iki bin on sekiz yılında sadece dört sayılık on ikinci sezonuyla Buffy the Vampire Slayer'ın son çizgi romanıyla oldu. Böylece de bizim bildiğimiz ana evrene dair hikaye sona ermiş oldu. Buradan sonra olanlara dair herhangi bir çizgi roman çıkmadı. on ikinci sezondan sonra Buffy evreni kapandı. Bununla birlikte iki bin on dokuz yılında Boom Studios Buffy the Vampire Slayer'ın günümüz versiyonunu yayınlamaya başladı. Ana karakterimiz, hatta çoğu karaktere sadık kalarak bu çizgi romanı başlatmış olsa da olayları ve kurguyu tamamen kendine göre yorumlayarak, yani yeni bir Buffy the Vampire Slayer versiyonu hazırladı. Açıkçası çok da sevilmedi. Çünkü insanlar klasik efsaneleşmiş Buffy the Vampire Slayer hikayesini seviyordu ve kurgusal bazda, hikaye bazında değiştirilmiş ve kafalarına göre kurgulanmış olan bu hikayeyi çok sevmediler. Şahsen ben okumadım ama bir ara göz atmayı da düşünüyorum. Bununla birlikte içimdeki Buffy sevgisini lekeler mi diye de düşünmüyor değilim. Sanırım yeterince uzun bir video oldu ama kaba taslak tüm çizgi romanlardan bahsettik diyebiliriz. Dediğim gibi sezonları zaten ben ayrı ayrı inceleyeceğim. Bu arada Buffyverse ile ilgili izlemek istediğiniz başka bir videoda varsa, ya şöyle bir video da çeksen süper olur diye, onu da aşağıya yazmayı unutmayın. Ben çünkü Buffy ile ilgili her türlü projeye varım. Sanırım bu kadar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoya kadar şimdilik hoşça kalın.